Konya Hasan Şendağlı'dayız. Burası fiziksel olarak küçük olmasına rağmen etki olarak Türkiye'deki en önemli restoranlardan birisi. Neden en önemli restoranlardan birisi? Çünkü burada Anatolian Pizza dediğimiz yağ somunu yapılıyor ve en mutedil, en nitelikli şekilde yapılıyor. Şimdi bu küçük fırının katma değeri parayla ölçülemeyecek düzeyde. Anadolu insanının gıda üretme, gıda tasarlama konusundaki
Ne kadar ne getireyim onlara?
Abi birazdan.
baskın maharetini gösteriyor. Lakin biz Türklerin bir sıkıntısı var. Biz Anadolu'da çok ciddi gıda grupları imal etmemize rağmen, tasarlamamıza rağmen bunları tanıtım konusunda büyük bir sıkıntımız var. Fakat bu videolar, bu tanıtımlar, arkadaşlarımızla olan sohbetlerimiz bu üst düzey niteliği insanlıkla buluşturmada önemli bir kavşak oluşturuyor.
Bir tane peynirli yapar mısın? Ne yapayım? Hemen bir tane küflü peynirli yapıyorum. Efendim. Şu anda hemen ateşin önünde şişiriyoruz. Yağ somunlarımızı.
Şu anda görülüyor.
Mayalı bir hamur. Mideye kesinlikle dokunmaz. Ateşin önünde şişireceğiz. Konya'mızın küflü peyniriyle beraber dolduracağız. İsteğine göre değişir. Ondan sonra koltuğa koyacağız, pişireceğiz efendim.
Bunun muhteşemsiniz.
Evet. Şöyle efendim. Hamuru şeyi zaten içinde bir tane gram hamur yok. Şöyle yapayım. Sadece alt tabaka ve üst tabaka. İçinde bak bomboş.
Evet.
Kar beyaz gibi böyle. Mis gibi. Çıtır çıtır bir hamur.
Baştan ayağa maharet olan, baştan ayağa tasarım olan bir üründen bahsediyoruz.
Evet.
Bu Konya'nın ünlü küflü peyniri.
Bu dükkanda başlayan bir pide. Bu dükkanda başlayan bir şey yani.
Evet, mucidi biliyorum.
Evet.
Buranın tarihine dair
Biz 90 senedir bu işi yapıyoruz.
çok güzel. Gerçekten harika. Hatta ben bu ürünü ilk defa duyduğumda birisi Şendağlı pide demişti.
Evet.
Ya dedim Şendağlı ne?
Evet, şunlar efendim.
Evet.
Söyleyeyim efendim, bu neymiş bilmiyorum tam. Efendim kavurmalı.
O kavurma ve küflü peynir.
O Konya'mızın küflü peyniriyle. Bu da kavurmalı. Bu neli?
Yani bunu Anatolian Pizza diyoruz. Anadolu pizzası.
Tabii bu çok güzel.
Ama batıdaki İtalyan profili pizzaların hepsine
Pizzadan daha güzel. Pizzada tereyağı ne bilirler, küflü peyniri ne bilirler.
aynen, aynen, aynen.
Kavurması olsun. Mis gibi Allah'ın izniyle.
Yani bu bağlamda bu katma değerden dolayı ben çok mutluyum.
Allah razı olsun.
Bende biraz gluten problemi var. Yoksa ben her gün bundan 2-3 tane götürürüm. Lakin
Evet.
ufak bir sağlık sorununa sebep oluyor benim için. Biz yaşlandık tabii ki, öyle genç değiliz ama gençlere affetmemelerini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bir iki tane de diğer pideler pişiyor. Onları da gösterelim. Etli ekmeklerimiz.
Efendim şimdi ateş önünde şişirdik ve küflü peynirimizi koyduk. İçinde 6-7 çeşit peynir var. Keçi tulumu var, inek tulumu var, dil peyniri var. Bunlarla karışık bir peynir. Ateş önünde şişirdik. Olta tereyağısını bolca süreriz. Kolt kısmını atıyoruz.
Muhteşemsin.
Şu anda geliyor. Şu anda attım. Meşe odunuyla pişiyor sadece.
Muhteşemsin. Muhteşemsin.
Mesela bu özellik yani meşe odunu sırf tahta mahta hiç doğal gaz değil.
Aynen. Herhangi bir endüstriyel unsur yok.
Meşe odunu yani yok. Ha.
600 sene önce nasıl pişiyorsa bugün de o şekilde pişiyor.
Ya evet, odun da orada yani. Bunu
Anatolian Pizza Types diyelim bunlar. Anadolu pide pizza çeşitleri.
evet.
Vallahi ustam senin Avrupa'ya, Asya'ya gidip birçok ustaya bayağı bir ders vermen gerekiyor. Onu söyleyeyim sana.
Evet.
Umarım biz de vesile oluruz.
Hakikaten hamur olarak yani bizim bu Konya buğdaylarının da etkisiyle ayrı bir özelliği var yani.
Konya baştan ayağa bereket zaten biliyorsunuz.
Kırmızımsı, pembemsi, çıtır çıtır, yumuşak, her özelliği taşıyor hamurlarda.
Muhteşem. Şu çıtırtıyı duymamız için bir iki keser misin bizim için şöyle?
Evet. Bas. Tabii ki.
Tek kelimeyle şahane. Konya'ya gelirseniz özellikle Hasan Şendağlı fırını unutmuyorsunuz.
Evet. İsmi Hasan Şendağlı olarak çok ama yerimiz Kadınlar Pazarı'nda.
Olsun. Kadınlar Pazarı
Şendağlı çok ama yani bizim yerimiz orada.
Hasan Şendağlı'yı unutmuyoruz.
Evet.
Kadınlar Pazarı zaten tarihsel olarak da önemli bir yer. Burası 2. Dünya Savaşı'nda Anadolu'da meydana gelen gıda sıkıntısına kadınların kendi ürettikleri mahsullerle çözüm buldukları bir mekan ve kalıtsallaşıyor.
Evet. Daha 5-10 seneye kadar bu üretici kadınlar geliyordu ama şimdi o kadınlar da artık yok olmaya yön tuttu.
Tabii. O ya moderniteyle hiçbirimiz baş edemiyoruz.
Evet.
O ayrı bir tartışma.
Yani pazarın içinde ona göre düzenleme yaptılar. Pek onlar da giremiyor.
Allah maharetinizi bereketlendirsin.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Çok güzeldi, harikaydı.
Mis gibi. Bak, kokular da bir alsalar yani.
Gerçekten
Kekik kokusu mesela bu sade kekik.
İnşallah teknoloji bir gün ona da müsaade eder. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Yine görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim. Sağ olun.
Ablam nereden aldım geldim?